Gel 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 gel. Aha, Zukanovic. Allah, ay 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 ay. Selamlar arkadaşlar, selamlar kardeşlerim. Ben hadi bir dakika. Heh, oldu. Şey sandım, çarpıya basmama rağmen biraz geç okudu herhalde. Neyse işte, kolu geç okudu, ben de kol çalışmıyor sandım, ayarlamamışım sandım ve şimdi efsane olun kariyerine devam edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle Konyaspor ile kalmıştık. Konyaspor'daydık. İlk maçımızda 6 overall almıştık. İkinci maçımızda kaçtı? Pardon, 6.5'e 7 miydi? Kısaca yani bir gol bir asist yapmıştık ilk değil de ikinci maçımızda. Onu söyleyebilirim. Mesela burada mesajlara geldiğimiz zaman sol açık. Zaten sola çıktık herhalde. Aynen, bir önceki. Ne diyor? Maçın adamı olduğumuzu söylüyor. Şimdi bir dakika. Kayseri ve Başakşehir maçları var. Bir dakika. Başakşehir Galatasaray mı? Kayseri. Aynen, Başakşehir Galatasaray. Şimdi Crivelli'li, Deniz Türüçlü falanlı fistanlı kadroya karşı bakalım neler yapacağız. Şimdi şuralara bir bakacağım. Hani 9 numaralı formayı giyiyorum arkadaşlar. Böyle ayarlanabilecek bir şey var mı diye. Yok diye gördüm. Başlayalım. Suyum burada var. Su doldurayım. Lan şu an keyfi benden gıcır yoktur be. Varsa da bu ananı sikeyim, bir dakika. Tövbe estağfurullah. Keyfin gıcırlığından bahsettik. Suyu döktük. Allah'tan şeye dökmedik. Klavyeye. Klavyeye dökülse yanmıştık zaten. Bir dakika abi ya. Öf. Neyse, şeye döküldü. Yanımızda peçete. Peçete yok. Peçete evde var ama dibimizde yok. Video çektiğimiz masada yok. O kadar da teçhizatlı değiliz abi. O kadar da KGT değiliz. Bismillah. Dur. Şimdi şunu içelim bir.
Polis değil. KGT.
Siz de o arada seremoni miydi lan? Aynen, seremoniyi görmüş oldunuz. Ve şimdi iste pasları. Oyna bro. Şimdi şovu izle. Hoca ver yetkiyi gör etkiyi. Her maç oynatıyorsun bizi. Bak bak. Havadan pas atmak. Hani hangi akla mantık böyle bir pas atılır? Anlamış değilim. Yerden atabilmek varken. Ver pasını. Bir oy, iyi müdahale, iyi müdahale. Abi rakip güçlü bir rakip, o yüzden Çakarız geçeriz diyebileceğimiz bir rakip değil. Ama biz de ne diyoruz? Biz neler kaldırmadık Nene Hatun diyoruz. Mızmızlanma Nene Hatun diyerekten alabiliriz. Kazanacağız da. Dur aldın. Ay açtırma. Deniz Türk pres yap gerekirse sen de yap. Lan Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ne diyoruz? Ne diyoruz? Adamlar bizi öldürdü. O yüzden biz de inne lillahi ve inne ileyhi raciun diyor.
Was really quick to react reward.
<laughs> Belki birazdan biz onları öldürürüz de onlar aynısını söyler.
The finish, but the way he read
De abi pas ya, gelin şöyle bir.
was even alert to it.
Ulan benim sayemde kaç tane dua öğrendiniz anasını. Putperest pezevenkler. Kaç tane? Aha. Vur lan. Vur. Lan vurdu vur. Önünde kalsın. Bir daha çek vur. Oo, biz var ya tamam tamam. Gol kralıyız. Ligde gol kralıyız. Yok Mustafa Muhammed'miş bilmem neymiş hiçbirini tanımıyoruz. Konyaspor'dan bir gol kralı çıkacak. O da biz olacağız derken Mert Günok nasıl çıkardı abi ya.
Well, as Tesco Peter, the keeper,
Şimdi çıkın kafaya. Ben buradan bir top isteyeyim. Tabi topu kapabilirse bizim takım. Aldı verdi. Verdi verdi gel. Bravo. Şimdi gel. Koşu gösterdim. Tekte oynuyorum. Yanlış yaptım ya.
Junior Kaisara.
Oy pres sakin. Ravil Tagir. Altın Ordu'dan çıkma. Mahmut Tekdemir. Adamsınız ya. Bak. Abi şu top sürme olayını bizim eleman çok iyi yapıyor ya. Ravil Tagir. Ravil Tagir.
Well, they would seem to be
Pres yapsanıza oğlum.
that defence to runners.
Bir biz mi yapalım yani? Çık kafaya. Aldın onu. Bravo gel.
They may be hit on the break.
Gel abi. Aha.
Obviously, it requires numbers.
Gelme. Lan oha öldürdü lan. Lan al. Lan biz öldürmüşüz. Bize.
Caught him there, it's a free.
Ulan bize faul vereceğine gitti o takıma faul verdi. Başakşehir'e de 1-0 yeniliyoruz yani. O kötü. Bravo. Şimdi.
Gerrard.
Aha Mustafa Yıldırım, Steven Gerrard diyor lan spiker. Tabi ismimizi Gerrard olarak ayarladık. Hadi hadi. Kapın şu topu. Bu arada arkadaşlar efsane olun. Hani kariyeri oynayan, ay kariyeri. Aynen doğru söyledim lan, kariyeri oynayan sanki ne var? İşte oynayan arkadaşlarımız var ise eğer şunu söyleyeyim.
Gets his foot in.
Kareye bastığınız zaman oyuncular hani kolla oynuyorsanız kareye, hani default PES'in kendi ayarlarını ayarladığınız zaman hani böyle sürekli kendi ayarlarından kas ya kısaca kareye bastınız mı
Just a heavy challenge. Dead in his
ananı konu PES 13'te de böyleydi, 21'de de böyle oluyor. Sürekli konuşurken bize gol atıyorlar. Crivelli anamızı ağlattı. İnsaf kalmamış. Tövbe tövbe. Beni Adem'de
Quick and decisive and
Mustafa Yıldırım'ı ağlattılar Acı Badem'de ya. Bu nedir abi ya?
Böyle bir şey yok ya.
His second and an eye now for the hat-trick.
Her gün bir kelime öğreteceğim lan size.
So that's 2 now without reply.
Kelime haznesi geniş bir kişi olarak.
The turning of the screw comes to mind, Peter.
Beni oğulları demek. Mesela beni ne alaka, 2-0 yeniyoruz şu an, ne anlatıyorum ben ya.
Great ball! And it's
Mesela Kur'an'da geçen Beni İsrail, İsrail oğulları.
for the first half.
Beni Adem, Adem oğulları.
Reflections on the first half? Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves
Az önce gelmek istediğim mevzuya gelecek olur isem şimdi.
so why from here when they can repeat
Kare veya D, bunlara bastığınız zaman efsane olduğunda takım arkadaşlarınız rakibe pres yapıyor ve hayvancasına pres yapıyor.
another show of strength?
Eğer basılı tutarsanız topu kapma olasılıkları bayağı bir artıyor diyebilirim.
Might require them to produce any score is easier said than done.
Ya Mustafa, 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 Mustafa.
Target, get terms, and then use that momentum to go again.
İndir, aldın indirin. Alamadın, indiremedin.
Giuliano,
Giuliano. <laughs> Mustafa bunun şeyini çıkarmıştı, penaltısını.
Gerrard,
Bravo. Lan Allah sizi. Kötü pas attık.
Junior Caisara,
Alın onu. Güzel gel. Gel. Ebe. Tövbe estağfurullah. Şimdi.
Konyaspor have it back and they can go again.
Aha bitti bu iş. Bitti bu iş.
And the finish!
Ebe. Ağzımı şimdi küfretmek istemiyorum.
Oh, shame, that was nicely worked.
Fıstık gibi ayak dışı mı vurdum ben orada? Bir daha bir görelim.
It was created because of good, lively movement.
Quaresma gibi pas atıyordu. Rakibi geçmiş, bir tık daha geçse karşı karşıya. Uzaktan çekiyor ya. Şov peşinde anasını. Bunu atsaydı asist yaptığımızdan mütevellit oyundan çıkmazdık %90. Şimdi hoca bizi çıkarır. Gerçi bir önceki maçta da 80'e 90'a doğru çıkardı.
They must set the right tone now and give themselves a foothold to get back
Öyle kolay kolay çıkarmıyor. Ki çıkarmaz lan. Bir gol bir asist yaptık.
and they've got to show
Bu maçta 11'i başlattı. Hayatta çıkarmaz bizi. Hocanın güvenini kazandık abi. Baksana böyle bir wonderkid 17 yaşında oyuna girer girmez çatır çutur gol atan, kadroya yazılır yazılmaz ortalığı dağıtan bir topçu olmuş. Daha da oyundan çıkarır mı dediğim anda önümde kaldı bir daha.
Forward it goes.
Lan oğlum orada.
Hoists it forward.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler.
But he needs support.
Seni rüyaları. 2-0 yenince biz. Konyaspor seri üzgün. Aha gel.
Gerrard.
Hızlı gel, hızlı gel, topla gel, topla gel.
Someone out. Yeah, when you're dealing with someone that's hard to handle, Peter, then sometimes
Ebe. La oğlum belki o takım arkadaşı kördür.
in like
Ulan alın şu topu. Bu rüzgarın kaynağı ne Polat Alemdar.
Giuliano.
Açtırma, açtırma, aç sakın. Oğlum sol açığız. Bizim defansın misyonunu kendimiz tamamlıyoruz ya.
No way through there.
Top kapıyoruz abi ya.
And he's there to cut it out.
Bundan komplike, bundan bir hani şey mi olur?
Gerrard.
Sol, bak bak. Aha bitti bu iş. Ver bir daha, ver bir daha. Allah be.
Pass.
Abi yerden atacaksın. Ne öyle havadan kaldırıyorsun ya? İndir. Allahu Ekber.
And they've got it back as soon as they get
Ya abi yemin billah oyundan soğutur bu takım arkadaşları ya.
Vallahi de Visca yan. Aha bravo gel.
Did well to step in there.
De. Gel gel de öyle gelme işte.
Oh, real danger here.
Öyle gelirsen Mevlana bile gelmeler. İlk başta atacaktın. Diğer adama atınca arkası dönüktü.
He's got options out wide.
Biz de otomatik pas atmaya işaretlemiştik.
Deep.
Öyle olunca böyle oldu.
It's gone a long way up.
Al onu gel. Al onu gel. Topla gel. Topla gel. Veya topsuz gel. Bir dakika. Ay al onu. Gel şimdi.
He's through.
Oy ver.
It's a going for goal.
Ve gol. 2-1. Güzel. Güzel.
Really well done.
Hoca inşallah bizi çıkarmaz. Hoca bitirme hoca. Uzatma artı 8.
So little time left. Grandstand finish.
Oğlum ya. O geri zekalı ayak dışı pası verdiğimizde şey yapsaydı.
Just they were in good position.
Öyle artistik artistik uzaktan vurmaya çalışıp da kalecinin dibine gitmeye çalışsaydı kalenin içine dahi girerdi, 2-2 olurdu durum.
One suddenly he's worked the scoring position. Business. Konyaspor give themselves a chance.
Şimdi seri gel.
Oh, finish.
Oğlum, Allah belanı hoca. Hoca bitirme hoca, niye bitiriyorsun ya? Bak yani.
Konyaspor towards the day.
Ulan yine de var ya 2-1 hani Başakşehir gibi bir takıma karşı ama Galatasaray maçında patlama yapacağım, onu söyleyebilirim.
This they were posed with problems
Bunun sözünü daha şimdiden veriyorum ve 1,5 ila 2 dakika sonra bu sözü tutacağım.
to those wide defensive positions.
Dağıtacağım Galatasaray'ı. Kendi tuttuğum takımı da kaçıncı sıradayız? 0 puanla. Ne? What? Surprise mother. Ha doğru, ben de diyorum niye eksi 6 averaj? Bu hoca bizi zamanında birkaç maçta oynatmamıştı ya, o yüzden şey. O kadar düşük averaj. Lan ben de diyorum ne ara 6 gol yedik. Ya da ne bileyim işte 6 fark yedik averajsal olarak. Ne diyorum? Genç Mustafa Yıldırım için parlak bir gelecek var diyor. Şimdi inşallah 11 başlar. Oğlum Galatasaray'ın evinde. Hadi bakalım. Bismillah. Ne diyor? Ebe o hoca ağzımızı niye bozuyorsun hoca? Bir maç gol atamadık diye bir maç. Kötü de oynamadık, iyi de oynadık. Ona rağmen bizi Başakşehir maçına hazırız, Galatasaray maçına hazır değiliz. Öyle mi yani? Kim oynattı yerinde bari bu maç? Yani bekliyorduk 11 oynatmasını. Şimdi biri arıyor. Cevap vermem gerekiyor. Kim lan? Bir dakika. Kim bu? Harbi Beytullah. Bir dakika. Alo. Alo. Efendim. Hacı video çekiyorum da 12 dakika sonra seni arayacağım. Hadi görüşürüz.
Şimdi kuzenim aradı. Beytullah kardeşimiz. Ona döndüm. Aynı zamanda sizin de kardeşiniz birlikte kanala video atmışlığımız var. Diyerekten şimdi suyumuzu içelim ve Karagümrük yanıyor hesabı. <laughs> Endao'nun golü aklıma geldi abi. Karagümrük ya Beşiktaş'a atmıştı ya. Oğlum Derin GS videosu vardı. Ben ona gülmekten var ya Saldır GS isimli böyle troll bir video Musa Özdemir paylaşmıştı YouTube'da. Ama abi böyle bir video yok. Hani Endao'nun Beşiktaş'a attığı golü ve işte Sivas hangi futbolcu atmıştı hatırlamıyorum. Sivassporlu bir futbolcunun Fenerbahçe'ye attığı golü paylaşıyordu. Galatasaray'ın gollerini paylaşıyordu. Arkaya bir Ameno müziği koymuş. Ameno, Inferimo. Ya böyle anlatınca komik gelmiyor ama görseniz gülmekten altınıza işinizi görürsünüz. Altınızda işinizi görürsünüz. Miglia'yı o şekil geçmek var bunda bir alfalık.
Forward it goes.
Şimdi oyna bro. Abi bizim şu kamera olur, ışık olur. Bir şeyi ayarlamamız <laughs> lazım. Çünkü ışık konusunda o da 5. boyuta dönüyor. Samanyolu TV'ye dönüyor. Çek topu. Çok iyi. Orta açmayacağım ben. Ki niye açmadıysam abi. Asist yapardık. Gole bu kadar obsesif olmak, gole karşı takıntılı olmak hiç iyi değil. Bak bunu da öğrendiniz. Obsesif takıntı, obsesyon takıntı, obsesif takıntılı, obsesif dur lan, obsesif kompulsif bozukluk, OKB, bir psikiyatrik rahatsızlık. Biz bilimsel konuşuyoruz kardeşim. Ya kardeşim adam meal diyor. Meal indir indir indir. Abi bir dakika tuş takılı kaldı. Şimdi ver pasını. Ne oldu pek bir keyfi. Ver. Şimdi. Allahu Ekber. Gel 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 gel. Aha Zukanovic. Allah. Ay. Ay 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 ay. La oğlum bu adam abi secdeye gitti lan. Oğlum kıbleyi bulaydım bari. Abi. Emniyete haber verin. Kimse emniyette değil abi. Şu gole bak. Şu gole bak. Zukanovic. Zukanovic seri üzgün. Bazen an itibariyle Zukanovic. Bazen bana gelir gider seni dert etmeler. Seni rüyalarımda hapsetmeler. Oğlum o alt etmeler mi, hapsetmeler mi? Bu bazı şarkıların bazı kelimelerini çok karıştırıyorum. Ulan kulak var, şarkı var. Hani neyini karıştırıyorum diyebilirsiniz. Demekte de haklısınız. Benim de kendime bunu diyesim geliyor. Ama içimden bir ses de şunu diyor. Ulan bu hoca bizi Galatasaray maçında oynatmadı ya. Ben hat-trick ile intikam alacağım. Şimdi atma, şimdi atma, şimdi Allah belanı.
Şimdi uzun.
Because
Allah ya oğlum malsınız siz.
just kind of do all the chasing.
Kur'an çarpsın malsınız. Koşu gösteriyorum. Tekte pas atıyor. Bir bekle koşayım, araya kaçayım. At topu bitireyim, ikinci golümü atayım. Hani ikinci 45 dakikada da bir tane daha yapıştırayım. Al sana hat-trick olsun ve gel hat-trick olsun. Ay yanlışlıkla abi yanlışlıkla aşırtma tuşuna bastım. O da nasıl olduysa ya. Öf.
Well, as tests go, Peter, just received an A+ grade.
Tam ikiye atıyorduk. Şaka maka dehşet oynuyoruz ya. Bir voley Zukanovic sefer nefes aldırmadı. Çok iyi. Lan oğlum ayağından açma. Aç ortanı. Asist yap. Ya da dur bir dakika. Şimdi bir fake bol. Ay oğlum üzerine üzerine fake mi olur ya?
Just blood.
Yön vereceksin orada. Ya kardeşim adam merak diyorum ya. İndir bravo. Bir daha. Oğlum sen kaldır. Lan oğlum. Hadi. Döndü. Ay Castro. Castro ne yaptın bize?
It's one way of trying to make things happen.
Castro hiç mi şeyin yok lan? İlahın mı yok? Allah'ınız yok mu? Salın beni. Anlık Jetson. Benfica yönetim. <laughs> Ne oldu pek bir keyfin yok. Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki. Aldın Allah seni. Lan al al al. Lan
Now the cross.
sakın yemeyin. Gio ölme ha Gio. 1-0. Mustafa Yıldırım gollerine, golüne vesairelerine, şovlarına, her bir şeylerine devam ediyor.
Did indeed come in the first half.
Bazen bana ya yeter anasını, dilime şarkı takılıyor ya şöyle videolarda. İşte ona takılıyorum.
The fans and the players are definitely
Dilime şarkı takılmasına çok takılıyorum da şey bir kelime oldu. Kelime oyun.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun?
Aynen öyle. Aynen öyle.
in terms of the score.
Nizamettin Güvenç. Bir insan kelimesi kelimesine bir sahneyi nasıl ezberler?
5 minutes.
Sen, ben, bizler fikir adamlarıyız.
I'm expecting
Şimdi ay abi al onu al pres.
we get some
Bak şimdi Bertolacci'den ben mi alayım? Kim alsın şimdi bak. Oyna oyna. Hoca bitir indir. İndir. Oy bravo, yanar buralar. Eğer bizimkiler şimdi atsa şimdi bitti bu iş.
he can be
Bitti bu iş. Herhalde bakayım. Vur. Lan üstüne niye vuruyorum? Bir daha gel gel gel. İçeride boşsun. Ana kötü bak. Kötü pas. Yön niye vermedik orada ya? Öf. Gittik üstüne üstüne vurduk ya. Gel gel. Gel kavuşalım artık.
past the midfield.
Oyna oyna. Hadi hadi.
Hadi hadi Allah seni davul etsin, davul.
Right through.
Davul etsin, tribünde seni şey yapsınlar.
No, no way through.
Sana vursunlar, ses çıksın, tezahürat hani şey olsun diye ambiyan anladın işte, sen davul olsan tribünde seni kullansalar daha fazla takıma katkı verirsin.
It's not too subtlety, sophistication. Really is spot on.
O nasıl pas ya? Oyundan soğuttu, gel. Şimdi lan Gerrard ne yaptın?
Plenty of applause, but the referee is not interested.
Allah ya öf. Abi ben hat-trick yapmak istiyorum ya.
Challenge, but
Hele de bu video bitmeden bir hat-trick yapmak istiyorum. İstiyorum, hakikaten istiyorum. Onu gösteriyorum şu anda.
firm.
O istekli, şevkli oyunum ile.
No, that's not the ball he wanted.
Gel. Gel.
Gets into a dangerous position.
Ulan. Ulan.
Biglia.
Ulan az bir varlık gösterin. Bu nedir? Bak bizim oynamadığımız maçlarda ya bizi oynatmadığı maçlarda bu takımın hocası ya yenildi takımı, yani takımımız, ya da berabere kaldı.
Too strong for his opponent. Borini.
Yani hiç şey olmadı.
Job in a nutshell.
Galip geldiği gerçi oldu mu bilmiyorum ama her maç bizim sayemizde kazanılıyor. Gol atmasak bile maça yani şeyimizi koyuyoruz. Ne derler? Ağırlığımızı. Oyna.
There's a real to put this game to will they?
Abi bu ağzımı açacağım şimdi. Bu A nokta M nokta bilmem ne şeyleri, bilmem ne yaptığımın orta sahaları bize tam zamanında atsalar pasları, koşu gösteriyoruz.
Forward. Fight the desperation.
Ölümüne depar atıyoruz. Adam bize pas yapıyor.
Still deliver.
La oğlum bir bekle, defans arkası koşu yapıyoruz, anla işte. Bize akıllı orta sahalar lazım ya. Takıma yani.
Lens
Takıma da başlayacağım ya öf.
It's off target and by quite a way.
Bazen bana gelir gider seni der.
Changes here. Both sides.
İkinci golü bir bulsam şurada var ya, yaklaş. Yaklaş daha da net görmek için.
Battles to the back.
Aha. Aha. Bitti bu iş.
Gerrard.
Bitemedi bu iş. Ya.
Looking.
Bitti.
And
Bitti bitti bitti. Onyekuru. Onyekuru'dan koş. Onyekuru.
Euro swing.
Harbi şaka maka Onyekuru gibiyiz lan. Onyekuru'yu geç lan, biz tam bir... Herkes bizi tebrik ediyor abi.
To me, this is an awful lot more than
Yeni bir yıldız doğuyor abi. Yeni bir yıldız. Ay sevince kurban.
the goal. The team just settled down and surprisingly comfortable
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ha, konuşuyorlar da elinizi niye...
to work so hard.
Harbi bu futbolcular niye ellerini ağızlarına götürüyorlar konuşurken?
About out of time, so many thanks very good afternoon.
Ulan başkası duymasın diye mi? 7.5 ile yine maçın adamıyız. Maçın adamıyız. Adamın adamıyız. Adamın dibiyiz. Ve gücümüz hala artmış değil. 6.9'luk derece. 4 maç, 2 gol, 1 asist. En son oynadığı maç 1 gol atmış aga. Göztepe Konya. Abi Süper Lig. Ama diyorum eğer Konya'yı lig... Konya zaten ligde böyle bir duygusal bağımızın oluşacağı bir takım da değil Galatasaray falan gibi.
Devre arasında muhtemelen bizi almak için yarışır tüm takımlar. Çünkü gol krallığında bir ağırlığımızı koyarız hani. Ve lig programına gelerek size şunu göstereyim. Ya yandık ya yaktık. Beşiktaş maçında hani Beşiktaş maçı var Ziraat'te ama ben ümit var olmak istiyorum oynatacağı hususunda. Eğer hoca bizi oynatırsa ortalığı dağıtırız. Oynatmazsa takımı dağıtırlar biz yokken. Bak şimdi gol sıralaması bir gol ile yerimizi almışız. Asist sıralamasına baktığımız zaman yine bir asist ile yerimizi almışız. Süper Lig gol sıralaması kaç golümüz var? Bir gol herhalde. Bakıyorum da. Bir gol ile yerimizi almışız. Asist yok zaten herhalde, bakıyorum. Aynen öyle. Ve video biter. Bir sonraki videoda görüşmek üzere agalar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ama sakın ölmeyin diyor.